Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bugün evden size sesleniyoruz. Çünkü elimizde e, karavan için en önemli konulardan bir tanesi olan tuvalet var ve bizde de iki tane var şu anda. E, bu karavanı ikinci el aldığımız için promosyon olarak geldi.
Evet.
E, Thetford'un Porta Potti yüz kırk beş modeli. Biz de zaten internetten e, kendimize bir karavan satın alma maceramız olduğu için daha öncesinde e, Thetford'un yine üç yüz altmış beş modelini satın almıştık.
Evet. İkisi de hiç kullanılmadı.
Şimdi evet,
Bunu da Levent abi hediye etti aslında bize. Yine bu videoda da kendisine teşekkür ediyorum. Ee, onun dışında aldığımız kimyasallar da var. Hani onları da biraz bahsedeceğim size.
nasıl kullanıldığından vesaire bahsedeceğiz biraz daha detaylı. Ee, şimdi geçelim o zaman. Sendeyiz Yasin Bey.
Evet. Şimdi ilk önce şundan bahsedeyim. Thetford bu karavanda işte teknelerde falan tuvalet içinde hani bir numara olan firma. Dıştan kasetli modelleri falan da var bunların. Bir de Thetford'a benzeyen yine iki bölmeli çok daha uygun fiyatlı tuvaletler de var. Hani onların koku yaptığı söyleniyor, renk attığı falan söyleniyor. Bence almışken iyisini almakta fayda var. O yüzden hani Thetford'un en düşük modelini alın ama yine Thetford alın diye öneriyorum size. Şimdi ikisinin arasındaki en büyük fark aslında e, bunun atık su deposu yirmi bir litre, bunun atık su deposu on iki litre. Hani bu noktada şuna da değineyim. Şimdi bunları kullanmak için içlerine bir kimyasal koyacağız sonuçta. Bu kimyasalla birlikte iki litre su koyuyoruz zaten atık su deposuna. Yani aslında bunun on dokuzunu biz kullanabileceğiz. Bunda on kullanılabilir kalıyor olacak. Ee, bir de bunun dışında ikisinin arasındaki farklardan birisi, bunda gösterge var üç yüz altmış beş modelinde, doldukça bunun rengi değişiyor işte. Kırmızı oluyor gitgide içeriden. Ee, ve sifon farkları var. Ee, birisinde sifon şu şekilde körüklü sistem. Birisinde sifon şu şekilde açıyoruz önce, indiriyoruz şey şeklinde, yani daha çok süspansiyon gibi, biraz daha kaliteli duruyor. üç yüz altmış beş modelinin elektrikli olanı da vardı. Onda iki A kalem pil kullanılıyordu sanıyorum, üç ya da dört taneydi. Ama hani bir kamp yerinde pil aramaktansa ben tamamen dışa bağımsız olmak istedim. Yani tek bağımlılığımız kimyasal olsun istedim. O yüzden bunu tercih ettim. Fiyat farkı da çok düşüktü aslında aralarındaki. Şimdi ikisini de şöyle kapaklarını kaldırayım. İçlerini göstereyim. Dediğim gibi ikisi de kullanılmadı zaten.
Şu kapakları hatta bir poşetinde duruyor. Şurada da aynı şekilde sifon kapağı var. İkisinin üst haznesi aynı. on beş litre temiz, temiz su alıyor. on beş litre temiz suyun içerisine bir de e, yine sifon kimyasalı koyuyoruz. Bunlardan yine detaylı bahsedeceğim birazdan. Kullanım şekline gelecek olursak işte ilk önce ikisinde de aynı olduğu için birini bundan anlatayım. Yani şurada bir kapak var. Bunu çekiyorum. Bu kapağı çektiğimiz zaman e, şu bölgede kapak var bir tane. Şu bölmede. Bu kapak. Temiz olduğu için dokunuyorum. Bu kapağı e, çektiğimiz zaman yani alt atık tarafla üst tarafın arasındaki kapağı açmış oluyoruz. E burada şunu da değinmiş olayım. Bu kapak kapalıyken buraya işte çamaşır suyu vesaire gibi kimyasallar dökmemek gerekiyor. Çünkü buradaki contaya zarar veriyor ve bu tamamen işte koku, akıntı gibi şeyler yapabilir ileride. Kendi zaten sifon kimyasalı var ve suyla temizlemek gerekiyor. Sifon kimyasalının işte özelliği hem kokuyu engelliyor hem de burada bir kaygan bir e, zar gibi bir yapı yapıyor. O sayede de hani buraya çok fazla müdahale etmeniz gerekmiyor aslında. Aynı şekilde şöyle kapağını da göstermiş olayım. Şimdi hazır bu aşamaya getirmişken ben denemek için şimdi içine sifonla su da koydum. İşte kapağını açtık. E, kullandığımızı varsayarsak sifon şu şekilde manuel olarak basıyoruz. Zaten iki, iki kez bastığınızda hallolduğu söyleniyor. Daha sonra kapağı kapatıyoruz ve alt tarafla tamamen ilişiği kesiyoruz. Bütün pislik alt tarafta kalıyor. Bunda da aynı şekilde burada bir kapak var.
Çalışma şekilleri aslında aynı.
Aynı, birebir aynı. Bunu kaldırıyoruz.
Çalışma şekillerinden yana bir fark yok. Aslında ikisinin en büyük farkı alttaki kirli e, kısmın bunda aynen atık su deposunun bunda e, küçük olması ve zaten hani kimyasal koyacağınız için iki litre falan e, su koyuyorsunuz ona, temiz su koyuyorsunuz.
Hı hı. Atık su deposu. Evet, on litre kalıyor.
E zaten o zaman buna on litre dolum kalıyor. Buna da on dokuz litre gibi bir şey kalıyor. Çünkü yirmi bir litre bunun altı.
Evet, yirmi bir litre. Hı hı.
Yani eğer doğru şekilde kullanırsanız tabii.
Bir de gösterge ve sifon farkı var.
Hani kimse zaten şey de yap, yapmayanlar var. İlaç falan kullanmayanlar da var.
Ha, zaten şimdi bunların ha, bu da var ama ilaçlardan da bahsedeyim size. Aslında ilaç Thetford'un kendi ilaçları da var. Ama hani fiyat olarak ikisi üç yüz elli civarı falandı. Belki daha pahalı bile olabilir. Ee, ben bunları Türk bir üretici olabilir. Bilmiyorum. Trendyol'da en çok satılandı bu kimyasal. Ee, kaset marka. Bu doksan küsür liraydı. Bu yüz beş lira falandı. Muhtemelen tabii artabilir fiyatı da.
Kirliyi buna mı koyuyoruz?
Bu atık su deposu. Ben şu, bu rengini seçtim. Bunun mavi rengi de vardı. Bu yeşil renginin farkı e, doğaya saygılı olmasıydı. Yani bunu illa e, atık su yerine dökmeye gerek yok. Ama biz yine öyle kullanırız da hani elzem durumlar için bu doğaya dost bir kimyasal. E, bunları ben şu şekilde toz olanlardan aldım.
Bu poşetler suda çözülebiliyor. Tek tek çok dokunmak istemiyorum şimdi de eldivensiz. Bunlar tek tek poşet poşet, şu an çok yoğun koktu zaten. Tek dışındaki poşetler eriyor zaten. Poşetiyle birlikte bunu atıyoruz içine. iki litre su koyuyoruz. Çalkalıyoruz. Kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Bunu kullansanız da kullanmasanız da dört gün içinde e, yenilemeniz gerekiyor. Yoksa işte özelliğini kaybediyor. Koku yapmaya başlayabilir. İşte parçalama özelliği olmayabilir. Çünkü bunların hem özelliği koku yapmaması hem de işte katı atığı parçalayarak tamamen sıvı hale getiriyor olması. Yani
Yani siz diyelim ilacı koyduğunuz zaman atıyorum kamp yerindeki lavaboyu kullanmaya başladınız. Ama yine de bunu kullanmasanız, yani doldurmasanız bile dört günün sonunda yine bunu boşaltmanız gerekiyor.
hı hı. Bu özelliğini kaybetmiş oluyor.
Aynen.
Karavandaki işte pis diye düşünülen tuvaletin bu aslında pis olmamasını sağlayan şey bu. Yani bunu düzgün kullanırsanız siz hiçbir şekilde insan atığı gibi bir şey görmeyeceksiniz. <laughs> Renkli bir sadece sıvı dökeceksiniz. Hiçbir katı bile olmayacak içinde. Bunun dışında işte sifon da, sifon için kullanılan kimyasal da tamamen yine güzel koku sağlıyor ve bu dediğim gibi işte o iç kısımda bir kaygan yapı sağlıyor ve daha temiz kalmasını sağlıyor ve bu da işte aynı kokulu. Bu da aynı markanın. Bu marka bize hediye yollamak isterse bol bol yollayabilir.
<laughs> Pahalı çünkü.
Yok, bunlar uygundu. Ama Thetford,
Peki ne kadar gidiyormuş onlar?
ee, bunun içinde kaç doz vardı unuttum, hemen bakayım. on beş tane var bunun içinde. Yani full kampta olduğunuzu düşünseniz zaten altmış gün şeklinde yazıyor burada.
Dört günden hesaplasan gibi. Dur ben netleyemedim onu. Hı, anladım.
Yani altmış gün gidecek. Full kullansanız altmış gün, iki ay gider. Bu da aynı şekilde, bakalım kaç günmüş. Bunda da yirmi doz var. Ee, bunu değiştirmeniz gerekmiyor. Bir dört gün kullanmadınız, boşaltıp yeniden koyayım diye bir şey yok. Yani bu yirmi üstteki on beş litre suya bir kapak koyuyorsunuz zaten. İşte o kapak kaç kez dolduruyormuş? yirmi kez, yani on beş litre su doldurabilirsiniz. Şimdi ikisi arasındaki fiyat farkına değinecek olursak, şu an Mart iki bin yirmi iki içerisindeyiz. Biz bunu Ocak ayında iki bin yüze aldık, gitti gidiyordan. Şu an iki bin üç yüzdü, bayağı kampanyalı hala fiyatı. yüz kırk beş modeli Türkiye'de göremedim. yüz altmış beş modeli var. Onun da farkı bunun göstergesi. Atık depo onda da yirmi bir litre. Üst on beş litre aynı yani, tamam, sadece göstergesi yok. Onların fiyatları da bin altı yüz civarıydı. Bunda işte bin iki yüz bin üç yüze zamanında bulurdunuz sanırım diye düşünüyorum. Şimdi değiştirme kısmına geçiyor olayım. İlk önce şöyle arkasını çevireyim. İkisinde de tamamen değiştirme şekli aynı. Şurada bir tane mandal var. Bu mandalı şöyle çekiyoruz ve üst hazneyi alttan ayırıyoruz. Bu ayırma işleminde işte bu üst taraf zaten temiz su dolu içi. Ses geliyor.
Bunu şeye koyduk. Karavanda tuvalete.
O açılır kapanır e, kapak dediği yerde şu an burası.
Evet, burası şu an açılmaz. Takılı olmadığı için açılmaz.
Ha, böyleyken açılmıyor mu?
Bunu ne, ne sağlıyor? Şuraya işte şu tırnaklar geldiği için şey taktığımız şey o sağlıyor. Çok basit bir mekanizma ama yani yanlışlıkla buradan tutup kaldırsanız açılıp boşalmaz yani, güzel bir şey.
Hmm.
Boşaltma işleminde de işte e, mesela uygun, çok uygun modeller var yedi yüz liraya falan. Onlarda böyle bir şey yok. Burada direkt bir damacana gibi kapağı var. Açıp oradan boşaltılıyor. Bunda şöyle bir boru var. Açmışken bunu da açayım hemen. Aynı olduğu gözüksün. Bunun kapağı şurada da takmadım. Sistem bunda da tamamen aynı. Bunda da burası açılmıyor. Ne kadar küçük olduğu farkı belli.
Hmm.
İşte boşaltma yapacağınız zaman buradan tuttum şu şekilde veya şuradan tuttum bu şekilde. İşte boşaltacağımız yere götürüyoruz. Bunlarda şöyle bir şey var. Şu düğmeye bastığınız zaman hızla boşalıyor Thetford'larda ve işte hani bu havasını almış oluyor. Yani su sirkelemeden düz bir şekilde boşaltmış oluyorsunuz. Buradan da tutup kaldırabiliyorsunuz bu arada. İşte bu kilidin anlamı o oluyor aslında. Böyle boşaltabilirsiniz. Şimdi boşalttığımızı varsayalım. Kimyasalı da şöyle yapıyoruz. Buradan bunun içini bir temiz boşalttıktan sonra zaten boşaltma yerlerinde temiz hortum oluyor. Yine eldivenle yapın bu işlemleri de. Başkalarının da çünkü hani orayı kullandığını düşün. Bu kapağı açıyoruz. İşte içine su koyup çalkalıyoruz güzelce. Boşaltıyoruz tekrar. İçine hani bir arıtmış, duru-, durulamış oluyoruz. Daha sonra işte bizim e, kimyasal sıvısıysa onun kapağından ya da bizimki gibi poşetliyse ondan koyuyoruz. Öncesinde pardon iki litre temiz su koyuyoruz içerisine. Daha sonra kimyasalı koyup kapatıyoruz. İşte aynı şekilde şuraya geri katlıyoruz. E, kimyasal etkileşime girsin diye bir böyle çalkalıyoruz. Daha sonra işte üst kapağı da şu şekilde
Önce ön tarafı oturtmanız gerekiyor.
önden getiriyoruz.
Orada diş olduğu için.
Zaten burada şey gibi bir şey var. Hani diş gibi bir kısım var şuralarda. Buraya getirdiğimizde şöyle oturuyor. Bu da aynı şekilde. Bunu da takayım ama.
Bu da takıldı. Bu şekilde. Yani tuvalet işinden çok korkmanıza gerek yok. Ama sadece işin kurallarına uygun yapmanız gerekiyor. Kimyasalları mutlaka kullanmanız gerekiyor ki çok pis şeylerle <laughs> uğraşmayın. Ama benim önerim yine eldivenlerinizi takın, işte orada başkaları da kullanıyor sonuçta o atık su yerini. İşte hortumla falan güzel temizliğini sağlayın. E işte ama mutlaka videoda daha önce söyledim mi bilmiyorum. Ee, bu içini temizlerken çamaşır suyu vesaire gibi kimyasallar kullanmayın. Yoksa bu hazneleri ayırıcı olan kısımdaki contalara zarar veriyor ve bütün özelliği gidiyor. Yani koku da verir o zaman. E, dökmeye götürdüğünüzde sızdırır da oradan. Yani bu üst tarafta bu tür ağır kimyasallar kullanmamanız gerekiyor.
O conta zaten satılmıyormuş ayrı bir şekilde.
Yok, tuvalete değişeceksiniz.
Aynen. Yalandan hani öyle bir tekrardan masrafa gerek yok.
Evet.
Biz tabii hani bu tarz bir şey yani daha önce karavancılık tecrübemiz olmadığı için biraz işin kolayına kaçtık. Bilmiyorduk hani nasıl bir şey olduğunu. O yüzden göstergeliği tercih ettik.
Evet. Göstergesi de zaten şu şekilde.
Ama çok yani her söylediğimiz insanda çok bir esprisinin olmadığını hani söyledi.
Hı hı. Doldukça kırmızısı böyle kalkacak. İçinde bir şamandıra var. Bu şekilde. Bildiğimiz kadarıyla size bu tuvaletleri tanıtmaya çalıştık. Ee, kullandıkça da biz de görmüş olacağız. Bu tür ürünleri incelemeye daha devam edeceğiz. Karavanımız için aldığımız çok da sürpriz ürünler var yine birkaç tane. Kanalımıza abone olmayı unutmayın bunları izlemek için.